Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. İyi değilseniz iyi olun. Uyuyacağım. Ama uyumadan önce bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Sadece bir konu. Eğer bir stand yapsaydınız, standiniz ne olurdu, ne yapardı? Benimki çok şey yapardı. Sizinki ne yapardı arkadaşlar? Benimki çok şey yapardı. Mesela Emre diye bir arkadaşım var. Kendisinin bir standi var. Ve standi pazartesi saat 8.30'da suyu Sprite'e çevirebiliyor. Benimkisini şu an söylemeyeceğim.